Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Bugünkü anlatacağım model bir arkadaşımın tasarım modeli. Videonun sonunda da kimin tasarımı olduğunu da sizlere söyleyeceğim. Şimdi iplerimin renk numaralarını vereyim. Yabalı 1524 numara, çizmeli 901 numara, Yabalı marka 189 numara ve yabalı 742 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle yeşil ipimi aldım ve bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya batarak ipimi sabitliyorum. Burası başlangıç olduğu için iki zincir çektim ve bir sonraki tığ battıya kapadım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, sonra iki. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 3 defa tığıma ipimi aldım. İkişer ikişer çıkıyorum. Tekrar 3 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer. Bu şekilde yaprağımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıyorum. Önce 1, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. Buraya uzun bir trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde. 1, 2 zincir çektim. Dibine kapadım. 2 zincir çektim. Dibine kapadım. 2 zincir, tekrar dibine kapadım. Bu şekilde dolduruyorum trabzanımı. Sayısı çok da önemli değil. Kaç tane alırsa. Ama bununla diğer yapacaklarınızın sayısı tabii ki aynı olsun.
Hemen saymak da istiyorum. Evet, 3, 6, 7, 8 tane yapmışım ben. Burada yazmanın kenarına bir sık iğne ile tekrar geçiş yaptım. Bakın buraya çiçeğimizi yapacağız. Bu şekilde oldu. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığımı ipimi aldım. 2, 2, 2. 2 defa tığımı ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 3 defa tığımı ipimi aldım. 2, 2, 2 ve 2. Tekrar 3 defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, diğerlerini ikişer ikişer. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girip trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bu şekilde çıkıyorum. Burada hemen 2 zincir çektim. Dibine kapadım. 2 zincir. Dibine kapadım. 8 tane dolduracağım. Diğerine 8 tane yapmıştık. 4, 5, 6, 7 ve 8. Yazmanın kenarına tekrar bir sık iğne ile geçiş yaptım. Burada bir zincir çektim, bıraktım. Evet, ilmeğimi de tekrar çekeyim. Bakın çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi hemen üzerinin çiçeklerine geçmek istiyorum. Öncelikle sarı ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum elimde. Bakın burada tepe noktasında 5 tane zincir çekerek küçük bir yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi buraya sabitledim. Tekrar yuvaya giriyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Tığımda 2 tane ilmeğim oldu. Tekrar yuvaya girdim. Bir tane ilmek aldım. 3 oldu. Tekrar yuvaya girdim. Bir tane ilmek aldım. 4 oldu. İkisini bir kapatıyorum.
Sonra 2 ilmeğimi ve 2. Bu şekilde hepsini kapadım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burada aslında ara kısımları belli. Birazcık küçük olduğu için belki gözükmeyebilir. Hemen birinci aradan giriyorum. Buraya kapadım. Hemen sıradan girdim. İkinci ilmeğimi oluşturdum ve sonuncu aradan da giriyorum. 3 tane ilmeğimi oluşturdum. Bakın küçük küçük yuvalarımız belli oluyor. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen dibinden girdim. Kapadım. Ve bir sonraki aradan girdim. İkinci ilmeğimi oluşturdum. İkisini birden kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tekrar dibine giriyorum. Ve kapadım. Bakın. Bir alttaki yuvaya geçiş yaptım bir sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya kapadım. Bir alttaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine kapatıyorum. Son olarak bakın başladığımız yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir. İpimi burada kesiyorum. Bakın bu şekilde küçük bir yaprağımız oluştu. Yapım çok kolay zaten ama bir tane de hemen diğer rengimle göstermek istiyorum. Anlaşılmayan bir şey olursa. Evet, bir tane zincirimi oluşturdum. Hemen buraya ipimi sabitliyorum. Aynı yuvaya girdim. İlmek oluşturdum. Tığımda 2 ilmeğim var. Aynı yuvaya girdim. Üçüncü ilmeğim ve 4. 4 tane ilmeğim tığımda. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, hemen dibine kapatıyorum. Bakın buraya. Bir sonraki aradan giriyorum. Şu anda gözükmüyor ama ilmeklerimi aldıktan sonra daha belirgin oluyor. Birinci sırada 4 ilmeğimiz var. İkinci sırada 3 ilmeğimiz var. Bakın alt sıradaki yuvalar şu anda daha iyi gözüküyor. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen dibindeki yuvaya kapadım ve sıradan ikinci ilmeğimi de çıkardım. Bu sırada da iki tane ilmeğimiz var. İkisini bir kapadım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine kapatıyorum.
Bakın bir alttaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dibine kapadım. Bir alttaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvaya kapadım ve son olarak başladığımız noktaya dibindeki yuvaya bir sık iğne, üzerine bir zincir. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer kalan çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok zarif ve güzel bir model oldu. Çıtı pıtı çiçekleri olan bir model. Bu şekilde oyaları sevenler mutlaka beğeneceklerdir diye düşünüyorum. Videomun başında da söylemiştim. Bu model bir arkadaşımızın tasarım modeli. Instagram'da Oya Hazinem diye yazarsanız arkadaşımızın sayfasına ulaşabilirsiniz. Birbirinden güzel tasarım modelleri var. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Nacizane elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.